Arkadaşlar merhabalar. Şu anki inceleme konumuz Utopya Turizm. Şimdi Ütopya Turizm'in e, analizine başlamadan önce bu hisseye bir örnek vereceğim ama örneği daha sonra vereceğim arkadaşlar. Şu hemen şu yakın zamandaki hareketinde bahsedeyim. Örneği daha sonra vereceğim. Utopya Turizm arkadaşlar e, yakın zamanda bakın hisse otuz Mart iki bin yirmi, Ocak, yirmi bir Ocak, e, on bir Ocak e, iki bin yirmi bir. Yaklaşık olarak on aylık süre zarfında hisseyi kaça katlamışlar arkadaşlar? on aylık süre zarfında hisseyi on dokuza katlamışlar arkadaşlar. Hisseyi on dokuz kat yükseltmişler. Tabii bu şekilde bir yükselişten sonra hisse ne yapar? E, düzeltmesini yapar arkadaşlar. Darısı e, Turexçilere diyorum arkadaşlar. Turex'te de böyle bir hareket bekliyorum. Ama şu an çok baskılan var o hissede var ama darısı inşallah onların başına. Çünkü benzer şirketler. E, hisse de karlı bir hisse arkadaşlar. Öyle karsız bir hisse değil ama yakın zamanda hisseyi on sekiz on dokuz kat yükselttiklerini unutmayın. Tabi hisseyi çıkarırken bakın arkadaşlar şu var. Hisseyi çıkarırken neredeyse düzeltme bile yapmamışlar ki. Bakın şunları saymazsanız çok ufak şey, fazla düzeltmeler. Hissede düzeltme bile yok yukarı taşırken. Ve ondan sonra ne yapmışlar? Yaklaşık olarak hisseyi yüzde altmış yedi bir kaybettirmişler. Ondan sonra tekrardan tek, tepki alımı yapmış. Şu an tekrar eski desteğine gelmiş. Burada ne yapar? Hissenin şu an performansı iyi değil. Ee, burada tekrardan eğer endeks sıkıntı çıkarmazsa dalgalanma yapıp sonradan yükselişe devam edebilir. Yukarıdaki dirençlerini tekrardan test edebilir. Aşağıdaki destek noktalarını verdim arkadaşlar. Kötü yerlerde vereceğim size. Ha, getirirlerse oraya kadar getirebilirler mi? Evet, getirebilirler. Ya oranın da teminatı ayrılırsa, oraya da bir e, nakit ayrılırsa iyi olur diye düşünüyorum. Yani inşallah size de denk gelmiştir arkadaşlar. Şu alt noktalardan alan e, yatırımcı dostlarımız, küçük yatırımcı dostlarımız varsa inşallah bu yükselişten de istifade etmişlerdir diye düşünüyorum. Şimdi hissede ne var? Şunu belirleyelim öncelikle. Yaklaşık olarak e, yüzde üç, üçlük bir aşağıda e, desteği var arkadaşlar. on sekiz otuz üç. on sekiz otuz üç evet. on sekiz otuz üçün kırılması halinde bir sonraki destek noktası on dört seksen beş, hatta on dört doksan iki. on dört doksan iki arkadaşlar. on dört doksan ikinin de kırılması halinde bu aşağıda hissenin getirirlerse getirebilecekleri kötü yerler arkadaşlar. Kötü yerler on iki kırk iki.
Peki yukarıda neyi var? Hissenin yukarıda yukarı yönlü hareketi başlatırlarsa eğer yirmi bir altmış biri var. yirmi bir altmış birin kırılması halinde bir sonraki direnci yirmi beş doksan altı. yirmi beş doksan altının da kırılması halinde otuz diyelim arkadaşlar. otuz on dokuz. otuz on dokuz hatta aynısını yazayım ben gördüğümü. Hissede beklenebilir. Bu hisse ne yapar? Ee, bu hisse arkadaşlar endeks kötü olmazsa, endeksimiz iyi olursa yukarıdaki e, kanal limitlerini tekrardan zorlayabilir mi? Evet, zorlayabilir. Çünkü hisse yükselmiş, düzeltmesini yapmış ama ama şunu unutmayın arkadaşlar, yakın zamanda yaklaşık olarak on dokuz kat yükseltilmiş bir hisseden bahsediyoruz. E, bu sebepten dolayı da şu aşağıdaki destek noktalarında teminat ayırırsanız iyi olur. Çünkü bu hisse yükselirken hiç düzeltme yapmamış neredeyse. Yani şunları saymasak neredeyse hiç düzeltme yapmamış. Böyle bir hisse. Darısı inşallah arkadaşlar e, Tureksçilerin başına, başka bir şey demiyorum. Onların da inşallah bu şekilde yükseltmeliler. Çünkü oradaki hissedarlar da çok mağdur oldu. Biliyorum, çok yakından takip ediyorum o hisseyi ben. E, o hissede de bu tarz hareketler bekliyorum arkadaşlar. Bu sene olmasa da e, belki sene olur ama yakın zamanda bu tarz yükseliş hareketleri bekliyorum. O hissede benim hedef noktam elli arkadaşlar. Hedef elli. Özellikle Turex'te, çünkü benzer şirketler olduğu için o örneği verdim. Ama sabredene, o hissede çok baskı var arkadaşlar. Aşırı baskı var. Aşırı baskı var. Sabreden inşallah o elli rakamları görecek. Evet arkadaşlar, bu rakamları da yazalım. <clears throat> yirmi beş doksan altı. Zaten yükselmeden önemli alacaksınız ya. Yükseldikten sonra ne anlamı var? Evet. Kendi kendime konuşuyorum bu arada. <laughs> Kendi kendime konuşurken yakaladım burada ya. Sizi unuttum arkadaşlar. Aklıma şey geldi. Hani bazı arkadaşlar düşünür ya hocam işte e, siz onu diyorsunuz. İşte arkadaşlar mesele de budur zaten. Hisse yükselmeden almak lazım. Yükselmeden değerlendirmek lazım. O Turex'teki dediğim olay da oydu. Kendi kendime konuşurken e, sizi bir an için vallahi unuttum ya. Sanki karşımda böyle konuştuğunuzu düşündüm. Yani o cevap verdim ama sizi unuttum. Olduğunuzu unuttum. on iki kırk iki noktası. Evet. E, bu hisse için söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yani e, aşağıda kötü yerleri var. Biraz daha getirirlerse getirirler. Oraların kesinlikle teminatınızı ayırmanızı tavsiye ederim. Teminat ayırırsanız zaten hisse e, tepki yükselişiyle yukarıda alanlar için bile en azından karlı çıkmasını sağlayabilir. Ama şu an için dediğim gibi destekli arkadaşlar. Desteğinde kalmış. Performansı çok iyi değil. Endeksimiz güzel olursa yukarı yönlü hareketi inşallah başlatırlar diye diyorum ama hani primlemiş hisselere de biraz sanki daha temkinli yaklaşmak lazım diye düşünüyorum ben. Evet, bu hisse için söyleyeceklerim bu kadar. Farklı bir hisse analizinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.